Yüksek fiyatların sorumlularını boykot edin. Ben bu çağrıyı duyuyorum. Bu çağrıyı sahipleniyorum. Ve enflasyon yüzde seksenken, yüz, kendi TÜİK enflasyonu yüzde kırk dörtken, iğneden ipliğe her şeye zam yapılırken, asgari ücretliyi yüzde otuza, emekliyi yüzde on beşe razı etmeye çalışıp çorbayı kaynattırmayanlara, evde yanacak doğalgazın faturasını ödenemez hale getirenlere, kiraya, evin kiraysa maaşla kirayı versen aç kalırsın, karnını doyursan sokakta kalırsın çıkmazına emekliyi emekçiyi sürükleyenlere, tarımda çiftçiyi, limon üreticisini perişan edenlere, esnafı, esnafı siftahsız kepenk kapatmaya mahkum edenlere karşı evet, bundan sonra protesto haktır. otuz bir Mart seçimlerinde, otuz bir Mart seçimlerinde biz demiştik ki bugün bu iktidarı uyarmanın, bugün, bugün iyi belediye başkanları seçmenin, bugün bu iktidara aklını başına al, beni gör, görmezsen bu işi kötü demenin ve bir sarı kart göstermenin zamanı demiştim. O gün siz sarı kartı gösterdiniz ama Tayyip Bey anlamadı. Soruyorum, otuz bir Mart'ta sarı kartı gösterdiniz. Tayyip Bey anladı mı? Anladı mı? Sizin sesinizi duydu mu? Peki bu verdiği maaşla on dört bin beş yüz lirayla geçim olur mu? Bu asgari ücretle geçim olur mu? O zaman anladığı dilden konuşacağız. O zaman söylediğini ve hak ettiğini yapacağız. Hazır mısınız? Mersin'den başlıyoruz ve bütün Türkiye'deki emeklileri, asgari ücretlileri, tüm ezilenleri bu iktidara kırmızı kart göstermeye davet ediyorum.
Bu elimizdeki kartlar Türkiye'nin umududur. Emekliler, emekliler bundan sonra, bundan sonra Türkiye'nin dört bir yanında cebinizde bir kırmızı kartı bulundurmaya, bu yüksek fiyatları gördükçe, bu düşük maaşları çektikçe, bu zammı, bu zulmü gördükçe, bu iktidar gidene kadar bu kırmızı kartları ona göstermeye var mıyız? Türkiye kırmızı kartı göstermeye hazır mıyız? Biz bu iktidarı değiştireceğiz. O seçim sandığını getireceğiz ve bu iktidar gidecek, emeklinin, halkın, esnafın, çiftçinin ve yoksulun iktidarı gelecek. Biz geleceğiz. Mersin'i nasıl güldürdüysek Türkiye'nin yüzünü öyle güldüreceğiz.